Arkadaşlar merhaba, bugün tekrardan Clash Royale'deyiz. Görmüş olduğunuz üzere şu anda 2136 madalyaya çıktım. Dünyada ise 7639.yum. Tekrardan mezarlık destesiyle oynayacağım. Maçlarımıza geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Öncelikle bol şans diyerek başlayalım. 2000 madalyanın üstüne daha zorlu rakipler geliyor. O yüzden ekran kaydı almak istedim. Hem de zaten sezonun bitmesine 4 gün mü 3 gün mü ne var? Yani o yüzden bir kupa videosu çekeceğim bu 3-4 gün boyunca komple. Sonra zaten hem yeni dengeleme değişiklikleri hem de yeni güncellemeler gelecek. Hem duvar yıkıcı hem de bombacı evrimi geliyor zaten. Keşke rakip golem attığında elimde mezarlık ve Valkür aynı anda olsaydı ama gene şöyle ufaktan bir defans yapalım. Eğer çarpı 1'de tekrardan başka bir golem atarsa affetmeyiz bu sefer. Bir de kasırgayla şöyle çekelim, fazla hasar yemeyelim. Yani rakip birazcık vurdu gerçi ama hani çarpı 1'de elimde hem Valkür hem de mezarlık kombosu yoktu, bu yüzden vurdu. Eğer tekrardan golem atarsa çarpı 1'de sağ kuleyi kesin olarak alırım. O yüzden arkadan Valkür falan atıp başlamayacağım. Rakibin hamle yapmasını bekleyeceğim. Mezarı bastım, acıma yok. Bombacı birazcık çalışır da sol tarafa alma ihtimalim bayağı yüksek. Güzel, aldık orayı. Bombacıyı boş vereceğim sol taraf için. Sağ tarafta çünkü bir golem geliyor üzerime. Yalnız bu İranlıların milli destesini kullanıyor. Tersten elit barbar basabilir. Eyvah. Emoji atıyor bir de. Neyse, sağ tarafı verdik. Yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum bu arada. Oynamam gerektiği şekilde oynadım. Rakip nasıl aldı kulemi onu anlamadım zaten. Neyse, defansım güçlü Allah'tan da goleme karşı yine bir şeyler yapabilirim çarpı 2'de. Mezar taşını şöyle attım. Bir mezarlık hata yapıyorum hemen. Aha, mini Pekka'sını oraya harcadı. Valkür de kuleye vuracak. Vur mezarlık vur. Güzel güzel. Hala elit barbarı olabileceğini düşünüyorum bu arada. Büyük büyüsü yok bu arada bu destenin. O yüzden iç içe kartlar atabilirim. Evet, alev topu varmış. Beklemiyordum bu arada alev topu olmasını. İksirimi birazcık daha kontrollü harcasam iyi olabilir de. Hani yapacak başka hamlem yok.
Bir de Valkür'ü döndürdüm şöyle. Yavru ejder. Mega Minyon dur. Evet, ilk maçımızı mağlubiyetle bitirmiş olduk. Hiç problem değil. Moral bozmaya <laughs> gerek yok. Konuşamadım. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, bol şans diyerek maçımıza başlayalım. Hemen Rose isimli oyuncu geldi. Bu videoda iki tane kalan maç kaldı. Onları da yenersem bayağı iyi olabilir. Mezar taşını atalım. En azından iki tane maç kazanayım bu videoda ya. Hani <laughs> sadece kupa kaybetmek istemiyorum videoda. Evet, şövalye duvar yıkıcı madenci oynuyor. Yani başka bir seçenek olamazdı zaten. Büyülü okçusu var mıdır? Kraliçeli mi? Kraliçeli mi madenci desteleri çoğaldı galiba son zamanlarda. Evet, güzel. Kule bir kere vurduğu için orada kraliçeye barbar varili sayesinde öldürebildik. Bir de zehirde yardımcı oldu tabi. Rakibimiz çarpı 1'de olabildiğince vurması gerekiyor. Eğer vuramazsa zaten çarpıyı da geçmiş olsun. Ama kraliçe onu kurtarabilir. Yavru ejderimi çok rahat kesebiliyor veya diğer tanklarımı özellik basabildiği için. Bakalım nasıl yeneceğim. Yavru ejderi attım şöyle. Çarpı 1'de beklemem daha mantıklı olur da işte videoda olduğum için beklemek istemiyorum. Valkür'ümüzü gönderelim. Zehir fırsatı verdi. Hemen değerlendiriyorum. Yavru ejder de bir kere vurdu. Güzel. Mezar taşı son anda yetişti. Solda kraliçe bir kere vurmaz. Güzel. Şu an çarpı 1'i bayağı iyi temiz götürdüm. Çarpı 2'ye de yaklaşıyoruz. Benim vaktim geliyor. Bu maçı umarım vermem. Beni izleyen var. Şöyle destek de olayım. Barbar valimizi sallayalım. Bu arada yorumlarda mezarlığa no skill diyen vardı. O şu an bu videoyu izliyorsa oyun bilgisi gerçekten sıfır. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Şöyle Valkyrie atalım. Kraliçe var, o yüzden mezarlık basmıyorum orada. Zehiri attım garanti olsun diye. Buz büyücüm döndü. Sağ taraftan sanki bir madenci duvar yıkıcı yapabilir gibi. Evrimli şövalye var ya, değerlendirir onu kesin. Ortadan gönderdim yavru ejderi. Bomba kulesi neydi öyle? Madenci vursun biraz.
Mezarlık hadi vur biraz. Sana güvendik o kadar, madenciden hasar yedik. Pek bir şey başaramadık ilk hatamızda ama gene de farkı kapattık neredeyse. Mezar taşını atalım şöyle. Oyun yönünü açmayı deniyor. Kraliçeyi sağ tarafta kullansın, eğer solda atakta kullanmasın derken kraliçesi çıktı. Bas bas mezarlığı. Kraliçe yok elinde. Yavru ejder şu an çok rahatsız edebilir. Varili atalım, yeteneği erkenden kullansın. Bir de mezar taşı attım. Sol taraf için şöyle bir buz büyüsü. Sol taraf diyorum pardon, sağ taraf. Kasırga artı barbar varili. Güzel. Kraliçeyi yine kullandı. Bayağı zorluyor rakip yalnız. Zehiri yanlış mı attım? İyi, kraliçe en azından sonradan zehire girdi. Buz büyüsünü şöyle yem edeceğim, yapacak bir şey yok. Aa, yetenek basmadı. Neden basmadı anlamadım. Kraliçeyi de kullandı ama mezarlık belki vurabilir. Zehri kraliçeye attım. Mezarlık bence goblinlere rağmen vurur. Mezar taşını şöyle atalım. O soldan da vurmuşuz, güzel. Oyun yönünü açmasın. Kraliçesi daha yeni öldü. Sağda bir şey kullanamayabilir. Ana kuleyi şöyle açtık mı? Valkür şöyle bir temizlik yap. Sol taraf için hemen yavru ejderi gönderdim. Bir de mezarlık basıyorum sol tarafa. Evrimli şövalye dur. Valkür değişti. Uf, ucu ucuna geçen bir maçtı ama her şeye rağmen kazanan ben oldum. İyi oyun diyelim, kendi emojimizi atalım, hemen son maçımıza geçelim. Evet, şu anda son rakibimizi buldum ama bu rakibi yenerek hani rekorumu kırabilirim bu videoda. Bol şans dedim hemen. Bakalım ne oynuyor. Umarım eşleşme bendedir. Eşleşme genelde bende olmuyor ama hele videolarda. Sol tarafa doğru attı, o yüzden Valkyrie'yi oraya attım. Güzel tutturduk. Prenses de tuttu bu arada. Mezarlığı basmıyorum. Goblin çetesi varsa bir iki hem mezarlık atıp hem zehir atmak tehlikeli olabilir. Roketi var. O yüzden yavru ejderi de önden gönderiyorum. Bunlar hep ince bir detaydır.
Eğer kusursuz oynarsam yenebileceğim bir eşleşme, onu söyleyeyim. Mezar taşını attım. Mezar taşı çok rahatsız edecek rakibi. Prenses atamayacak köprüden. Tekrar sola attı. O yüzden varili oraya attım. Ejder keşke bir kere vursaydın. Buz büyüsünü atalım. Sonuçta roketi var. Gidip de 3 yükselik bir karta roket atmaz herhalde. Ama ben prensesi zehiri atarım. Acımam. Bakalım çarpı 1'i güzel bir şekilde geçirmem gerekiyor. Valkür'ü gönderelim. Roket mi? Çarpı 1'de roket göndermek mantıklı değil. Hem de hiç değil. Mezarlığı bastım şöyle. Ya çarpı 1'de roket atıp da öyle kolay kurtulamazsın. Hadi yavru ejder vur kuleye. Güzel. Güzel güzel. En azından kapatıyoruz yavaştan farkı. Ben kulesini falan almayı bekliyordum. Gene o iyi kurtardı rakip. Prenses gelebilir diye attım. Evet. Bayağı arkaya atmış. Bir dahakine daha dikkatli olacağım. Fıçılarla bayağı oynamayı seven bir arkadaş gibi duruyor. Rakip çarpı 1'de bile roket attıysa ben buz büyüsünü bile arkadan atmaya korkarım. Döngü dışı bırakmayı deniyor. Çekelim şöyle fıçıyı. Yalnız rakibin felaketi değil de topu var. O yüzden tanklarımı kesemeyecek kolay kolay. Zehiri prensese atıyorum. Prenses daha önemli benim için. Arkaya doğru attığını anladım. O yüzden bastım oradan. Prenses oradan da kuleye vurmazsın ya. Mezar taşını yine şöyle diktim ben. Yavru ejderi asla arkadan basmayız. Şöyle bir kasırga ile çekelim. Şimdi mezarlık vakti. Eşleşme benim için zor. Logbait çünkü zaten anti bana. Zehir atmayacağım burada. Gerek yok. Şöyle bir Valkür sallasam yeterli olur ama. Bu sefer doğru attı fıçıyı. Prensese her türlü zehir atacağım zaten. Hiç kaçışı yok. Bayağı iyi götürüyoruz yalnız şu anda maçı. Mezar taşım geldi. Keşke ilk maçı da kazansaydım ama yapacak bir şey yok ona. Prenses gelirse Valkür çekebilir şimdi. Bekledim biraz fıçı için. Şimdi attım. Mezarlık vakti tekrardan.
Evet, kule yavru ejderi vuruyor. Çok güzel. Bakalım maç sonunda sıralamam ne kadar oynamış. Yavru ejderi önden gönderdim. Dediğim gibi roketi var zaten. Evet, rakip zaten pes etti. Ben buraları kesmeyeceğim büyük ihtimalle. O yüzden konuşmaya devam ediyorum. Bol şans diyor bak. Her türlü emoji atılır. <laughs> Gerçek yüzünü gösterdi. Evet, bu kadar emoji attığımız yeter. Ana menüye dönüyoruz hemen. Bakalım toplamda kaç kupa kasmışım. Bir maç kaybettim, bir maç kazandım. Yani toplamda 2165 kupaya çıkmış bulunuyoruz. Sıralamam ne kadar bakalım. 7600'lerde falan başlamıştım galiba. Şu anda 6737'yim. Bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.